Trabzonspor Galatasaray karşılaşmasının tartışmalı pozisyonları. Lemina ile Lundstram arasında yaşanan pozisyonda kart çıkmadı. Karar doğru mu?
Lemina'nın gelişi çok tehlikeli Ömer. Riskliydi. Kart vermemekle değerlendirdi. Ben Atilla'nın kararına katılıyorum ama kart vermiş olsaydı da desteklerdim. Karar doğru.
44'te Muslera ile Visca arasında yaşanan pozisyonda hakemin kararı doğru mu?
Atak başlangıç fazında Barış Alper'e Arif'in yaptığı herhangi bir faul yok. Oradan başlayalım. Devamında Atilla ceza sahası dışında bir faul veriyor. VAR pozisyonu inceliyor. Pozisyonun ceza sahası çizgisi üzerinde olduğunu, pozisyonun penaltı olduğunu ancak öncesinde Visca'nın çıkış anında ya topa ilk dokunma anında Visca'nın offside olduğunu tespit ediyor. Burada VAR hakemi bunu Atilla'ya kulaklıktan da söyleyebilirdi. Atilla da kaptanları çağırırdı. O şekilde izah edip offside'la başlanabilirdi. Ama kararın inandırıcılığı açısından ve maça etki edecek önemli bir karar olduğu için burada VAR Atilla'yı monitöre davet etti. Önce çizgi üzerindeki pozisyonu gösterdi. Daha sonra da offside'ı izlettirdi. Kararın satışı açısından sonucu bilinen bir OFR yapıldı. Uygulamanın doğru olduğunu düşünüyorum. Karar doğru.
Hocam aynı pozisyonda Muslera'nın sarı kartı iptal edilmedi.
Muslera'nın görmüş olduğu sarı kart kontrolsüz bir hareketten dolayı olduğu için sarı kart iptal edilmez. Şayet umut vadeden bir atak olsaydı iptal edilecekti. Burada da Atilla'nın prosedürü ve uygulaması doğru.
Muhammed Çam'ın Sara'nın formasını çekmesine sarı kart çıktı. Karar doğru mu?
Çok net bir şekilde Sara Çam'dan kurtuluyor. Artık gidiyor. Çam'ın herhangi bir topla oynama şansı, topla oynama niyeti yok ve çok net bir şekilde formadan çekiyor. Formayı sündürüyor. Gösterilen sarı kart doğru.
90+5'te Morata'nın gördüğü sarı kart doğru mu?
Morata bir önceki pozisyonda faul bekledi. Hakem faulü vermeyince sinirlendi. Sonrasında da yapmış olduğu müdahale fauldü. Faulden sonra da topa vurup hakemi protesto ettiği için görmüş olduğu sarı kart doğru.
Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.